Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İbrahim Tatlıses'i ve İbo Show'u sevenler, beğenenler, takip edenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Uğradığı silahlı saldırının ardından uzun bir tedavi süreci geçiren ünlü türkücü İbrahim Tatlıses, 9 yıl ara verdiği İbo Show'a ekranlarla muhteşem bir dönüş yapmıştı. Mahmut Tuncer'in İbo Show'a katılıp katılmayacağı ve ikili arasında yaşanan küslükteki son durum merak konusu oldu. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Geçtiğimiz gün katıldığı bir programda çarpıcı açıklamalarda bulunan Mahmut Tuncer, İbrahim Tatlıses hakkında ilk kez konuştu. Sıkı dost olan Mahmut Tuncer ve İbrahim Tatlıses yıllar önce küsmüştü. Aralarında ne geçtiğine dair açıklama yapmayan ve sessiz kalan ikiliden Mahmut Tuncer eski dostu hakkında ilk kez konuştu. Erol Köse'nin sorduğu İbo Show'a gider misin sorusuna baş tacı, bizde emeği çoktur, saygımız sevgimiz sonsuz ama beni çağırırsa gitmem. Belki çağırdı ben gitmedim yanıtını veren Mahmut Tuncer kafaları karıştırdı. Tuncer daha sonra Söylemezsem Olmaz'a katıldı. Söylemezsem Olmaz programının sunucusu Bircan Bali, Mahmut Tuncer'e hem bir izleyici olarak hem meslektaş olarak İbrahim Tatlıses'in şu an televizyonda olmasını nasıl buluyorsun sorusunu sordu. Bu sorunun ardından ünlü türkücü iyi buluyorum ama baştan pazarlık edeyim. Ben şu anda görüşmüyorum ve konuşmuyorum. Her şeyden önce yapmış olduğu program kendisi için moral olarak çok iyi sözlerini dile getirdi. İbo Show programını bazen izlediğini dile getiren Mahmut Tuncer, fazla seyretmiyorum çünkü maçlar başlıyor. Evde de seyrediyorlar. Küs olsak da severiz ama biz şu anda görüşmüyoruz dedi. Seren Serengil ise görüşürsünüz ifadelerine yer verdi. Fakat Tuncer yok, görüşmeyiz yanıtını verdi arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Mahmut Tuncer İbo Show'a katılır mı? Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.